Neler yapıyorsunuz? Alışveriş mi?
Aynen.
Gördüğümde.
<laughs> Kaldım. Alışveriş yapıyoruz şu anda, aynen öyle. Yeni bir...
Babalar Günü yaklaşıyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyeceksin Babalar Günü hakkında?
Se- senin söylemen lazım işlere.
Şu anda bir anda böyle şey kaldım. Bu üst baş yaptırıyorduk da onun koşturmacası.
Ne için böyle bir davet falan mı?
Aynen.
Ne,
Bu e, elin ödül gecesi vardı ya. Bununla alakalı e, ölçüler vardı. Onu aldım şu anda. Babalar Günü'nde de ailecek beraberiz.
Babalar Günü, evet.
Çocuklarla güzelce kutlayacağız. Onu her gün yaşıyorum gerçi.
ne
O yüzden bana hani Babalar Günü ayrıyetten özel hissettirmiyor deyip böyle yanlış bir manşet vermek istemiyorum ama ben her gün onu doyasıya yaşıyorum ailemle, çocuklarımla.
babalık ne kattı mesela size? Yani öncesi nasıldı? Şimdi baba olduktan sonra nasıl bir
Vallahi daha eee, öncesinde de biraz pimpikliydim ama bu daha da arttı. Yani benim açımdan kötü ama sürekli böyle akıl çocuklarda oluyor. Her adımı ona göre eee, atıyoruz. Şu anda bile tüm program vesaire onlara göre yapıyoruz. Gelecek planları vesaire.
Şu an mesela en yakın okuldan kaçta alacağız? Ona göre koşturmacalarımızı planlıyoruz falan.
Aynen.
Her şey artık onlara göre.
Evet.
dizi ara verdi mi?
Evet, e, sezon finali oldu. E, yani biz dün çektik sezon finalini. Ne zaman yayınlanacak? İşte bu salı son sezon finali yayın.
Finalde Tatil var mı?
Aynen. İşte o çocuklarla beraber bir çıkacağız bu hafta.
Çocukları böyle bir tatile götüreceğiz.
Nereyi düşünüyorsunuz?
Aynen ayın on beşinde.
Ya- Yakın bir yerle. <laughs> Şehir içi diyelim.
Evet.
Yani İstanbul.
Şehir içi diyorum, e, yurt içi.
Anta Antalya'ya gideceğiz.
Aynen. Yurt içi Antalya taraflarında olacağız onlarla.
Aynen.
Sonra da zaman kalırsa baş başa bir kaçacağız.
Evet.
Çocukları almadan.
Nasıl? Çocuklar anneanne
Çocukları almadan.
Evet, bir, aynen.
babaanneyle beraber olup biz de böyle bir ufak e, çalış aynen çalışmaktan falan birbirimize evde de zaman ayıramadık şu dönemde.
Bizim de biraz baş başa vakit geçirmeye ihtiyacımız var.
İnşallah yapacağız.
Var mı peki bir proje e, sizin olsun, Pelin Hanım'ın olsun yakında?
Şu anda benim yok. Yani biraz tatile odaklandım açıkçası.
Evet.
Çocuklarımla vakit geçirmek istiyorum. Bu sezon çok çalıştım çünkü hem müzik müzikalim vardı hem e, işte bu dizi koşturmacası falan. Ve şimdi artık çocuklarıma, kendimize, bize vakit ayırmak. Sadece şu an için düşündüğüm o. Ama tabii ki güzel bir proje gelirse, e, okuyup da böyle içinde kendimi görmek istediğim bir proje gelirse isterim.
Film gibi.
Evet.
Sizin?
Benim ya ben aslında dört tane filmi çektik bitirdik ama e, ne yazık ki gündemde e, hem deprem zamanı hem ondan önceki de kötü haberler olduğu için o dönem girilmedi. E, şimdi onun doğru tarihleri bekleniyor. Onlar var. Ondan sonra beraber ve ayrı ayrı reklam projelerimiz de var. Sonrasında dediğimiz gibi biraz kendimize zaman ayırıp e, güzel, içimize sinen keyifli bir şey olduğu zaman ondan sonra şeyler yapmak isterim.
Birlikte bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz? Mesela reklamın dışında dizi olur, tiyatro olur.
Olabilir.
Ve ya, ya senaryosuna,
Neden olmasın?
Hiç konuşuyor musunuz yani?
hikayesine bağlı.
Yani ikimiz de o karakterlerde kendimizi görürsek e, için bizi heyecanlandırır yani.
Aynen.
Ben sen sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama.
Aynen yok mesela geçen yakın zamanda da gelmişti mesela film ama Ee, orada böyle tam bize göre görememiştik. Onun gibi başkası olabilir. Kendimizin de yazdığı bazı şeyler var. Ee, gerekli vakti ve enerjiyi bulduğumuz zaman kendi açımızdan ona bakıyoruz.
O enerji içinde biraz gerçekten benim şahsen tatile ihtiyacım var.
<laughs> Aynen.
Birlikte mi yazıyorsunuz yoksa yazdı, yazdığınız şeyler var mı?
Aynen bir aynen aynen bir, bir hatta üç dört sene öncesinden beri başlayıp hazırda
Böyle.
Böyle ara ara aklımıza o- böyle e, bir şeyler geliyor.
olan böyle hikayeler var.
Sonra ekliyoruz falan,
Beraber yazdık.
İnşallah hayırlısı olsun.
çıkartıyoruz.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun.